Şimdi start verildi ve Ankara'da ikinci altılı ganyan başladı. Öne gelen isimlerden dokuz numaralı Yılmaz Hoca ve on numaralı Taşpınar'dan şimdi dokuz numaralı Yılmaz Hoca liderliği aldı. Fark bir boy. İkincilikte bir numaralı Güzel Çocuk var. Onun bir buçuk boy gerisinde on numaralı Taşpınar üçüncü sırada. Bir boy geride sekiz numaralı Tek Kurşun koşuyor. Onun bir buçuk boy gerisinde beş numaralı Başkasap. Onun iki boy gerisinde yedi numaralı Gözde Sultan. Daha sonra dört numaralı Sabır Çiçeği, iki numaralı Gürbeyaz. iki boy geride altı numaralı Sevalcan. Bir boy geride üç numaralı Şintay sırasıyla son sekiz yüze giriliyor. dokuz numaralı Yılmaz Hoca önde, fark bir buçuk boy. İkincilikte bir numaralı Güzel Çocuk var. Onun bir boy gerisinde on numaralı Taşpınar üçüncü sırada. iki buçuk boy geride beş numaralı Başkasap var. Onun dışında sekiz numaralı Tek Kurşun. iki boy daha geride yedi numaralı Gözde Sultan. Yanında dört numaralı Sabır Çiçeği. Onların da iki boy gerisinde iki numaralı Gürbeyaz ve altı numaralı Sevalcan sırasıyla son düzlüğe çıkılıyor. dokuz numaralı Yılmaz Hoca önde, fark bir boy. İkincilikte on numaralı Taşpınar var. Onun dışında bir numaralı Güzel Çocuk, daha geriden beş numaralı Başkasap'ın, dört numaralı Sabır Çiçeği'nin ataklarıyla son üç yüze girildi. Dışarıdan gelen on numaralı Taşpınar öne geçti. Farkı da bir buçuk boya kadar çıkardı. Daha geriden beş numaralı Başkasap geliyor. En dış kulvarda iki numaralı Gürbeyaz var. Son iki yüz metre on numaralı Taşpınar önde. Dışarıdan beş numaralı Başkasap geliyor. Son yüz metreye de iki boy önde giren on numaralı Taşpınar yarışı kazanıyor. beş numaralı Başkasap ikinci, iki numaralı Gürbeyaz üçüncü, dördüncülük için dört numaralı Sabır Çiçeği ve dokuz numaralı Yılmaz Hoca fotoyu yakın geçtiler. Ankara'da dördüncü koşuyu on numaralı Taşpınar Mehmet Keskin de kazandı.